Bir İdam Mahkumunun Son Günü. Yazan Victor Hugo. Ölüm Cezası. İşte 5 haftadan beri beni varlığıyla donduran, ağırlığıyla ezen bu tek düşünceyle yaşıyorum. Eskiden haftaların yıllar gibi geçtiğini hissettiğim için böyle diyorum. Diğerleri gibi sıradan bir insandım. Her günün, her saatin, her dakikanın ayrı bir düşüncesi vardı. Genç ve girişken zihnim beni eğlendirmek için bitmek tükenmek bilmeyen fantazilerini peş peşe, düzensizce önüme yuvarlamaktan keyif alır, hayatın o kaba ve ince kumaşını işlemelerle süslerdi. En esaslıları genç kızlar, heybetli piskopos cübbeleri, kazanılmış savaşlar, gürültülü ve ışıldayan tiyatrolar ve yine genç kızlar ve geceleri kestane ağaçlarının geniş dallarının altında yapılan hüzünlü gezintilerdi. Hayal gücüm hep bir şenliğin coşkusu içindeydi. İstediğimi düşünebilmekte özgürdüm. Şimdi tutsağım. Bedenim bir zindanda demirlere bağlı. Zihnim korkunç, kanlı, karşı konulmaz bir düşüncenin esiri. Tek düşüncem, tek inancım, tek gerçekliğim var. Ölüm cezası. Ne yaparsam yapayım hep orada. Kurşundan bir külçeyi andıran, zihnimdeki her şeyi kovalayan, başımı çevirdiğimde ya da gözlerimi kapadığımda beni buz kesmiş elleriyle sarsan bu katlanılmaz düşünce hep yanı başımda. Hep karşımda. Zihnimin ondan kaçmak istediği binbir kılığa girip bana söylenen her söze korkunç bir nakarat gibi karışıyor, benimle birlikte zindanımın iğrenç parmaklıklarına yapışıyor, uyanıkken yakamı bırakmıyor, çırpınışlarla dolu uykumda beni gözleyip rüyalarıma bir bıçak şeklinde giriyor. Onun bakışları altında sıçrayarak uyandığımda, yok canım, sadece bir rüya, unut gitsin diyor. Etrafımı saran korkunç gerçeğin, hücremin ıslak ve nemli döşeme taşlarının, gece lambamın solgun ışığının, giysilerimin kaba kıvrımlarının, fişekliği zindanın parmaklığının arasından parıldayan askerin iç karartıcı suratının üzerinde yazan o lanetli düşünceyi görmek için ağır göz kapaklarımı aralamama fırsat vermeden bir sesin kulağıma "Ölüm cezası" sözlerini fısıldadığını duyar gibi oluyorum. Küçük Marim. Onu oyun oynamaya götürdüler. Belki de hala ona bir gün okuması ve 15 yıl sonra bugüne ağlaması için birkaç sayfa yazacak zamanım var. Evet, benim kalemimden hayatımı ve ona bıraktığım ismin neden kanlı olduğunu öğrenmesi gerek.
Hayatım. Editörün notu. Bu konuyla ilgili sayfalar henüz bulunamadı. Belki de kitabın ilerleyen sayfalarında da görüleceği gibi mahkum bunu yazacak zamanı bulamadı. Bu düşünce aklına geldiğinde artık çok geçti. Saat 10 oldu. Zavallı küçük kızım. 6 saatim var. Sonra öleceğim. Soğuk anatomi masalarının üzerinde sürünen tuhaf bir cesede, incelenen bir kafatasına, kesilip biçilen bir kadavraya dönüşeceğim. Benden geriye kalanları bir tabuta doldurup Clamart mezarlığına götürecekler. İşte hiçbiri benden nefret etmeyen, hepsi benim için üzülen ve isteseler kurtarabilecek olan bu adamlar babana bunu yapacaklar. Marie, beni öldürecekler. Bunu anlıyor musun? Hem de her şeyin düzene girmesi için bir törenle, soğukkanlılıkla. Aman Tanrım! Zavallı küçüğüm. Seni onca seven, güzel kokular yayan beyaz küçük boynunu öpen, elleriyle hiç durmadan ipek gibi saçlarının buklelerini okşayan, yuvarlak güzel yüzünü ellerinin arasına alan, seni dizlerinin üstünde zıplatan ve akşamları Tanrı'ya dua etmen için iki elini birleştiren baban ölecek. Artık bütün bunları kim yapacak? Seni kim sevecek? Sen hariç yaşıtlarının hepsinin babaları olacak. Yılbaşı kutlamalarından, hediyelerden, şirin oyuncaklardan, şekerlerden ve öpücüklerden vazgeçmeye nasıl alışacaksın? Zavallı yetimim, yemekten ve içmekten vazgeçmeye nasıl alışacaksın? Ah, güzel Mariciğim, o jüri üyeleri en azından seni görseydi, o zaman 3 yaşındaki bir çocuğun babasını öldürmemeleri gerektiğini anlarlardı. Veya büyüyecek kadar şansı varsa o zaman hali ne olacak? Paris halkının anılarından biri olan babası yüzünden benden ve ismimden utanacak, onu yüreğimin bütün şefkatiyle sevmeme rağmen benim yüzümden aşağılanacak, dışlanacak. Sevgili küçük Marim, benden utanacağın ve tiksineceğin doğru mu? Sefil, nasıl bir suç işledin ve topluma nasıl bir suç işlettin? Aman Tanrım, gün batmadan öleceğim, doğru mu? İdam edilecek kişinin ben olduğum doğru mu? Dışarıdan gelen o boğuk çığlıklar, şimdiden rıhtımlarda neşeyle toplanan o insan kalabalığı, kışlalarında hazırlanan o jandarmalar, siyah cübbeli o rahip, o kanlı adamlar, bütün bunlar benim için mi? Korkulacak bir şey olmadığını, acı çekilmediğini, sakin bir ölüm olduğunu, ölümün böylece kolaylaştırıldığını söylüyorlar.
Hey, peki ya 6 haftalık bu can çekişmeye, gün boyunca süren bu iniltiye ne demeli? Çok yavaş ve çok hızlı geçen o telafisi imkansız son günün endişelerine ne demeli? Giyotin sehpasına çıkan o ıstırap merdivenine ne demeli? Onlara göre bunlar acı çekmek anlamına gelmiyor. Bunlar kanın damla damla tükendiği, zihnin düşünceden düşünceye sönüp gittiği aynı çırpınışlar değil mi? Üstelik acı çekilmediğinden eminler mi? Bunu onlara kim söyledi? Kesik bir başın sepetten kanlar içinde çıkıp halka acı hissedilmiyor dediğini duyan oldu mu? Yanlarına gelip güzel bir icat, ona özen gösterin, çok iyi bir düzenek diye teşekkür eden ölüler oldu mu? Asla. Bir dakika, hatta bir saniye geçmeden her şey bitiyor. Bir an bile olsa kendilerini giyotinin sehpasına çıktığında ağır bir bıçağın etini ısırdığı, sinirlerini kopardığı, omurgasını parçaladığı birinin yerine koydular mı? Ama nedir ki? Yarım saniye. Acı yok olup gidiyor. Dehşet verici. Gücümü toplamam, kendimi kasmam boşunaydı. Kafalarının üzerinden rıhtımın iki feneri arasına dikilmiş o iki kırmızı kolu ve ucundaki siyah üçgeni gördüğümde yüreğim dayanamadı. Son bir açıklamada bulunacağımı söylediğimde beni buraya getirip bir savcı çağırmaya gittiler. Bekliyorum. Biraz zaman kazanabilirim. Cesaretimi bu ürkütücü an için toplamıştım. 3 adım atıp kapının eşiğine ulaştım. İşte, işte, işte nihayet çıkıyor diye haykırdı kalabalık. En yakınındakiler ellerini çırpıyorlardı. Ne kadar sevilirse sevilsin bir kral bile böyle büyük bir coşkuyla karşılanamazdı. Sıradan bir arabaya sıska bir at koşulmuştu. Arabacının üzerinde Bicêtre yakınlarında bostancıların giydiği kırmızı desenli mavi bir gömlek vardı. Arabaya ilk önce üç köşeli şapkası olan iri yarı adam bindi. "Merhaba Bay Samson" diye bağırıyordu parmaklıklara asılan çocuklar. Uşaklardan biri izledi onu. "Bravo Mardi" diye bağırdı çocuklar yeniden. İkisi de arka sıraya oturdular. Sıra bana geldiğinde kararlı adımlarla arabaya bindim. "Pek sakin görünüyor" diye bağırdı jandarmaların yakınındaki bir kadın. Bu acımasız övgü beni cesaretlendirdi. Rahip yanıma oturdu. Beni arka sıraya sırtım atın arkasına gelecek şekilde oturtmuşlardı. Gösterilen bu özen içimi ürpertti. Arabanın içinde biraz da olsa insanlık kalmıştı. Etrafıma bakınmak istedim. Önde arkada jandarmalar, her yanda kalabalıklar, kalabalıklar, kalabalıklar vardı. Meydanı insan kafalarından oluşan bir deniz kaplamıştı.
Arabanın Pont-au-Change'e doğru döndüğü sırada meydana kaldırım taşlarından çatılara kadar yükselen bir uğultu hakim oldu. Köprüler ve rıhtımlar bu uğultuya yer sarsıntısını andıran tepinmelerle karşılık verdi. Atlı jandarma takımı burada korteje katıldı. "Şapkaları çıkarın, şapkaları çıkarın" diye bağırıyordu binlerce ağız hep birden. Adeta bir kraldım. O sırada ben de iğrenç bir şekilde güldüm ve rahibe, "Onlar şapkalarını çıkarıyor, ben de kellemi" dedim. Araba ağır ağır ilerliyordu. Çiçekçiler rıhtımından güzel kokular yayılıyordu. Bugün pazar vardı. Çiçekçiler demetlerinin başından benim için ayrılmışlardı. Adliye sarayının köşesindeki kare şeklindeki kulenin karşısında asma katları en iyi yeri kaptıkları için mutlu izleyicilerle, özellikle kadınlarla dolu meyhaneler vardı. Bugün meyhanecilerin işleri iyi gidecekti. Masalar, iskemleler, bina iskeleleri, arabalar kiralanıyor, hepsi izleyicilerle doluyordu. İnsan kanı içen tüccarlar avazı çıktıkları kadar "Yer isteyen var mı?" diye bağırıyorlardı. İçimi öfkeyle dolduran bu kalabalığa "Benim yerimi isteyen var mı?" diye bağırmayı düşündüm. Bu arada ilerlemeye devam eden arabanın attığı her adımda kalabalığın daha ileride, geçeceğim noktalarda yeniden bir araya gelmek üzere dağıldığını şaşkınlıkla izliyordum. Pont-au-Change'e giderken arkama, sağıma rastgele yönelttiğim bakışlarım, diğer rıhtımdaki evlerin üzerinde tek başına yükselen, heykellerle kaplı ve tepesinde taştan iki canavar bulunan siyah bir kuleye takıldı. Nedenini bilmeden rahibe bunun hangi kule olduğunu sordum. Saint-Jacques-le-Boucherie diye cevapladı cellat. Sisin ortasında ince ince yağan beyaz yağmurun havayı bir örümcek ağı gibi çiziklere bölmesine rağmen etrafımdaki hiçbir şeyi nasıl olup da gözden kaçırmadığımı anlayamıyorum. Her ayrıntı bana kendi ıstırabını taşıyordu. Kelimeler bu duyguları anlatmakta yetersiz kalıyor. Çok dar ve insanlarla dolu olduğu için yola güçlükle devam ettiğimiz Pont-au-Change'in ortasında içimi şiddetli bir korku kapladı. Bayılmaktan korktum. Gururumun son kalıntısı. Bunun üzerine uğultularla kesildiği için rahibin güçlükle duyabildiğim sözleri dışında kendimi dış dünyaya kapadım. Haçı alıp öptüm. Bana merhamet et Tanrım dedim ve bu düşünceye dalmayı denedim. Ama arabanın her şiddetli sarsıntısıyla yerimden sıçrıyordum. Ardından aniden çok üşüdüğümü hissettim. Yağmur giysilerimden içeri sızıyor, kısa kesilmiş saçlarımın arasından kafa derimi ıslatıyordu. Soğuktan mı titriyorsunuz diye sordu rahip. Evet diye cevapladım.
Ne yazık. Sadece soğuktan titremiyordum. Köprünün dönemecinde bekleyen kadınlar çok genç olduğuma üzüldüler. Ölümcül rıhtıma girdik. Artık bütün bu sesleri, pencerelerdeki, kapılardaki, dükkanlardaki, fener direklerindeki bütün başları, o meraklı ve acımasız izleyicileri, hepsi beni tanıyan ve benim hiçbirini tanımadığım bu insanları, insan yüzleriyle kaplanmış bu yolu görmemeye, duymamaya başlamıştım. Sarhoş gibi sersemlemiş, kendimi kaybetmiştim. Bütün bakışların ağırlığının üzerinde yoğunlaşması katlanılmaz bir şey. Oturduğum sıranın üzerinde dikkatimi rahibe ve haça bile vermeden titriyordum. Etrafımı saran uğultuların arasında merhamet dolu sözleri sevinç çığlıklarından, kahkahaları yakınmalardan, sesleri gürültüden ayırt edemiyordum. Bütün bunlar beynimde bakır bir çalgının yankısı gibi titreşen bir uğultuya dönüşüyordu. Gözlerim gayri ihtiyari dükkanların tabelalarını okuyordu. Bir an içimi nereye gittiğimi görmek için dönüp bakmak isteği kapladı. Bu zihnin son meydan okumasıydı. Ama beden bunu kabul etmedi. Ensem felç olmuş, şimdiden ölmüş gibiydi. Sadece solumda, nehrin ötesinde, buradan bakıldığında Notre Dame'ın diğerini gizleyen kulesini hayal meyal görebiliyordum. Bayrak asılı olan bu kulede her şeyi rahatça görebilecek bir kalabalık toplanmıştı. Araba ilerledikçe peş peşe sıralanan dükkanların yazılı, boyalı, yaldızlı levhaları beliriyor ve ayak takımı çamurun üzerinde gülüp tepiniyordu. Tıpkı uyurken rüya görenler gibi her şeyi oluruna bıraktım. Aniden gözlerimin önündeki dükkanlar zinciri bir meydanın köşesinde sona erdi. Avaz avaz bağıran kalabalığın sesi daha da yükselip neşelendi. Arabanın aniden durmasıyla az kalsın yüzüstü yere kapaklanıyordum. Rahip beni kolumdan tuttu. Cesaret diye mırıldandı. O sırada arabanın arkasına bir merdiven getirdiler. Rahip koluma girdi. Aşağıya indim. Sonra bir adım attım. Bir adım daha atmaya çalışsam da başaramadım. Rıhtımın iki fener direği arasında lanetli bir şey gördüm. Ah, işte gerçek buydu. Bu şokun etkisiyle sendeleyerek durdum. Son bir açıklama yapmak istiyorum diye güçsüzce haykırdım. Beni buraya çıkardılar. Son arzumu yazmak istediğimi söyledim. Ellerimi çözseler de bir ucu ayaklarımla bağlı olan ip hemen yanımda hazır duruyordu. Hangisi olduğunu bilemediğim bir hakim, bir komiser ya da üst düzey bir yetkili geldi. İki elimi birleştirip iki dizimin üzerine çökerek ondan bağışlanmamı istedim.
Bana zoraki bir güler yüzle bütün söylemek istediğimin bu mu olduğunu sordu. Bağışlayın, bağışlayın diye tekrarladım. Ya da hiç değilse merhamet edip 5 dakika daha bekleyin. Kim bilir, belki de bağışlanabilirdim. Benim yaşımda bu şekilde ölmek dehşet verici. Son anda gelen bağışlama kararlarına sık rastlanırdı. Beni bağışlamayıp da kimi bağışlayacaklardı? O iğrenç cellat, hakimin yanına yaklaşıp idamın belirlenen saatte infaz edilmesi gerektiğini, zamanın daraldığını, bu işten kendisinin sorumlu olduğunu, üstelik yağmurdan bıçağın paslanabileceğini söyledi. Ah, merhamet edin! Bağışlanmam için bir dakika daha bekleyin. Yoksa kendimi savunurum, sizi ısırırım. Hakim ve celladın aşağı inmeleri üzerine iki jandarmayla yalnız kaldım. Ah, sırtlanlar gibi haykıran iğrenç halk! Buradan kurtulamayacağımı, bağışlanmayacağımı kim bilebilir? Beni bağışlamamaları imkansız. Ah, sefiller! Sanırım merdivenden çıkıyorlar.